Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yaptığım Advent Calendar'ı açıyoruz. Biliyorum diğer yaptığım el yapımı Advent Calendar diğer yani daha güzel olmuştu. Ama şimdi daha kötü. Hadi ilk olarak bir numaradan başlayalım. Şöyle bir allık çıktı. Hemen şunu kenara bırakıp deniyorum. Bu arada otel odamı görmüşsünüzdür. Merven videomda gelecek yarın, yarından itibaren. İlk olarak başlayalım. Şöyle pigment aşırı iyi bu arada. Kendim yaptım <laughs> biliyorum ama şunu bir dağıtayım arkadaşlar. Aa, çok pigmentli. Çok güzel bu arada. Bu allık benim hayalim de biliyorsunuz, biliyor musunuz? Şimdi şöyle aşırı iyi olmadı mı? Bir tık daha kırmızı görünüyor videoda. Ama bir tık daha az pigment yani. Şimdi böyle oldu. Şöyle kapatalım. Şimdi kenara bıraktım. İkinci numaraya geçelim. Hadi. Ay açalım. Şimdi ikinci numaradan da şöyle bir gloss çıktı. Aşırı güzeldi. Şimdi açalım. Ay şöyle sürelim. Aşırı iyi. Şimdi hemen diğer üçüncü numaraya geçiyorum. Şimdi üçüncü numaraya geçtim. Çok sert. Abi aşırı sert. Şimdi alıyorum. Aldım. Ah, tint çıktı. Biliyorum aslında ama. Şimdi deneyelim. Şöyle içine süreceğim bildiğim kadarıyla. Aa, şöyle yorumlara yazarsınız doğru kullanımını. Ben çok bilmiyorum. Şöyle sürdüm. Aa, çok tadı. Arkadaşlar ben bunu şöyle bir peçeteyle alıp şöyle yapıyorum. E, bence bunun üzerine de şunun gibi bir gloss sürersek çok güzel olabilir. Şimdi Advent Calendar'ımızın içinden full olarak neler çıktı hadi gelin bakalım. Bu Advent Calendar'ımız içinden bir gloss, bir allık, bir de tint çıktı. Bir dahaki Advent Calendar videomuzun gelmesini istiyorsunuz. Ee, bin, ay, yüz abone yüz yorum gelirse ikinci partını yapıp nasıl yaptığımı da gösteririm. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Açtım.